13 Ocak sürpriz fiyatları görmeye hazırsanız haydi girelim. Let's go. İşte girişte günün indirimi arkadaşlar. Molfix paketleri 169.90. Cam suyu ihtiyacınız varsa bundan ucuz hiçbir yerde bulamazsınız. 5 litre. Durular 500 mililitre 39.90. 60 yıkama bingolar 89 lira. İşte süper fiyatlardan bir ikili. Asparagaslar ikili alımlarda 119 lira arkadaşlar. 60 liraya gelir. Gelmez bile de. Bakın böyle alırsanız 79 lira. Tek tek alırsanız. Böyle 59,5 lira. Ultra Cif de çok güzel arkadaş fiyat olarak 59.90. Piriller gayet uygun bir fiyatta 129 lira 4 litre. Hala süper fiyat 4 lira 15 kuruş. Finish Quantum'ların 72'lisi 299 lira 4 lira 15 kuruşa gelir. Çok iyi fiyat. Sera buzdolabı poşetleri dörtlü paket 59,5. Böyle koli bantına ihtiyacınız varsa 100 metre arkadaşlar. 100 metre 29,5 lira. Gerçekten çok güzel bir fiyat. Çok kullanıyorsanız bu Airwekler, oda kokular arkadaşlar altılısı 649 lira. 110 liraya bile gelmiyor. Piyasada 140-150 lira tanesi. Family tuvalet kağıtlar 32'li 179 lira. Lütfen beğenip takip edelim. Paramız cebimizde kalsın. Niye daha fazla ödeyelim ki?